Merhabalar efendim. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün fırında tadına doyum olmayan biber dolması yapacağız. İçinde yok yok arkadaşlar. Buyurun malzemelerimize geçelim. Malzemeler: bir kilogram dolmalık biber, üç su bardağı sıcak suda ıslatılmış bekletilmiş pirinç, yedi adet orta boy kuru soğan, iki adet domates, iç harcı için bir su bardağı zeytinyağı, bir miktar dereotu, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı dolusu kuş üzümü yıkanmış olacak, bir paket dolmalık fıstık, bir limon çekirdekleri çıkartılarak sos için yarım kahve fincanı zeytinyağı. Sapını şu şekilde çıkartıp kapak yapacağım arkadaşlar sonra. İçlerini hafiften tuzluyorum arkadaşlar şöyle. Bir su bardağı zeytinyağımızı tenceremize alıyorum. Dolmalık fıstıklarımızı ekliyorum. Dolmalık fıstıklarımı aroması çıkana kadar kavuracağım arkadaşlar. Şimdi yedi adet soğanımı ekliyorum arkadaşlar. Soğanlarımızın suyu çıkıp ve çekene kadar kavuracağız. Soğanlarımız gördüğünüz gibi suyunu salıyor ve suyunu çekene kadar kavuracağız arkadaşlar. Soğanlarımın suyu çekti. Görünen yağdır arkadaşlar. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Şimdi dört çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Nanemi, yeni bahar ve bir çay kaşığı tarçın ve kuş üzümlerimi ekliyorum. Kuş üzümlerimi sadece yıkadım, suda tutmadım, suyunu süzdüm arkadaşlar. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve çeyrek çay kaşığı karabiber. Domateslerimi ekliyorum ve dereotumu ekliyorum. İki buçuk su bardağı su ekliyorum. Pirinçlerimi daha önce ıslatmıştım sıcak suda. Şimdi arkadaşlar kaynamaya başladı ve ben e, ateşimi kapatıyorum. Küçük göze alıyorum ve kısıyorum.
Kapağını kapattım. Suyunu çekmesini bekleyeceğim. Pilav kadar yumuşamayacak, biraz diri kalacak. Bir çay kaşığı daha tuz attım. Bana tuzsuz geldi arkadaşlar. Toplam bir beş çay kaşığı tuz atmış oldum. Biberlerimi doldurdum arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Ee, ve azıcık pilavım kaldı. Pek mesafe bırakmadım. Pirinçlerimiz çiğden olmadığı için gerek duymadım arkadaşlar. Kendi sapını kapak yaptım arkadaşlar. Sizler isterseniz domatesden kapak yapabilirsiniz. Bir limonu aralarına ilave ediyorum. Çekirdeklerini aldım ve kabuklarını soydum. Limon acısı olmasın diye. Bir buçuk su bardağı suyu kaynattım. İçine bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Ve yarım kahve fincanı zeytinyağı ekliyorum. Tuzum eriyene kadar kaynattım ve üzerlerine ilave ediyorum. Yağlı kağıdımızı üzerine sıkıştırıyoruz ve yağlı kağıdımı öncelikle yıkadım. Şu şekil fırına vereceğiz arkadaşlar. yüz seksen derece fırına veriyorum. Alt üst ayarda arkadaşlar. Biber dolmamız pişti. Üstünden yağlı kağıdını alıyorum. Fırın, fırının derecesini iki yüz dereceye çıkartıyorum. Üstleri kızarana kadar fırında duracak arkadaşlar. En son yağlı kağıdını çıkarıp kızarttık. on beş yirmi dakika gibi, toplamda bir saat falan pişti. Konuklarınıza ikram edebileceğiniz bol zeytinyağlı biber dolması. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.